Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben Koray İzitaş. Bugün kardeşim Günce ile birlikte arkadaşlar cezalı bir tane yarışma yapacağız. Önümüzde e, gördüğünüz gibi böyle tabaklar var. Tabakların içinde de e, çeşitli cezalar ve ödüller var arkadaşlar. Rastgele biz seçeceğiz bunları. Kime hangi ceza çıkarsa onu yapmak zorunda. Kesin yapacaksın değil mi?
Sen de kesin yaparsan ben de kesin yaparım.
Anlaştık mı?
Evet.
Hadi çak o zaman. Hadi bakalım. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk e, bayanlar önden olduğu için ilk Günce seçecek e, ve seçtiği cezayı yapacak.
Evet.
İnşallah kötü şey sana çıkar da sen yaparsın Günceciğim.
Umarım sana da çıkar.
Rastgele şöyle bir tanesini seç bakalım ne çıkacak. Seç sonra kameraya göster.
Şöyle önlerden bir şey seçmek istiyorum aslında.
Aha. <laughs>
Saçından... Ya bu nasıl bir şey ya?
İlk cezamız arkadaşlar, gördüğünüz gibi cezalar bayağı zorlu cezalar. E, saçından kestirmek olacak. Günce'nin saçını sıfıra vuracağız arkadaşlar şimdi.
Hayır.
Ne?
Hayır. Hayır.
Keseceğim.
Ucundan kesersin. Hayır ben.
Hayır, bayağı keseceğim.
Hayır kesmeyeceksin.
Beni ilgilendirmez.
Hayır keser kesmeyeceksin.
Makası alabilir miyiz oradan?
Hayır.
Tamam.
Hayır kesmeyeceksin.
Kalk var mı? Kamera sağır oldu millet.
Ama hayır kes kes.
<laughs> İstediğim kadar keseceğim.
Hayır.
İstediğim kadar keseceğim. Ama ceza bu, yapmak zorundasın ya.
Hayır tamam. Ben ben şu kadar kes.
Şunu bu arada kaldıralım şuradan. Bu giden cezamız.
Şu kadar kes.
Ben, ben elleme, tamam.
Hayır. Hayır.
Tamam bırak, ben keseceğim bak lütfen. Lütfen Günce. Gel buraya. Gel. Videonun başına daha zaten yapmıyor. Şuradan alıyorum.
Hayır oha.
<laughs>
Oha. Şu kadar kes. Hayır, hayır, hayır.
Dur. Dur tamam.
Hayır.
Tamam tamam dur. Ucundan tam şu kadar keseceğim.
Bak kötülük yapma.
Şu kadar keseceğim. <laughs> Dur dur tamam gel gel. Gel.
Çok kes. Ya hayır o kadar. Şu kadar şuradan kes.
Oğlum bir şey diyeceğim. En arkadan niye? Önlerden versene.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam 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 tamam. Şu kadar kesiyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu. <laughs>
Hayır.
Tamam tamam. Şu kadar kestim hadi. <laughs>
Saç gibi.
Bakayım, çık bakayım.
Düz kesti en azından. Ya saçım gitti ya.
Pişmaniye gibi oldu arkadaşlar. Cezalarımız acımasız. Al, hayırlı uğurlu olsun. Şeye koyarsın, peçeteye koyarsın.
Ya.
Bayağı acımasız cezalarımız var arkadaşlar. Ee, şimdi de kendi cezama geçiyorum inşallah.
Sana inşallah kötü bir şey çıkmaz da görürsün sen.
Gerildim. Vallahi gerildim. Bakalım bana ne çıkacak.
Gelirim yüzü.
Neyse, uzaklarda aramıyorum. Bunu seçiyorum.
Ne çıkacak?
Bakalım bok da çıkabilir.
<laughs>
Hayır ya. Hayır ya. Ağda yapıştırma cezası çıktı arkadaşlar. Ben ama kendim yapayım o zaman.
Hayır, ben yapacağım. Sen benim saçımı kestirsen ben de senin yapacağım.
Hayır hayır kendim yapayım. Kendim yapayım.
Hayır, ben yapacağım.
Ya.
Ben yapacağım.
Şöyle. <laughs> Oha.
Ver.
<laughs> O hepsini vermiş. Dur bir dakika, bir tane.
Ben bir tane ben.
Abartma. Ama benim istediğim yere.
Hayır, benim istediğim yere.
Benim istediğim yere olacak.
Bana ne?
Nereye yapacağım?
Ya da yok bunun içinde. Şey.
Bir şey diyeceğim, olur mu bundan?
Olur bence.
Olur mu bundan? Olur mu? Bir, oğlum bir tane en, en az bir tane yapmışsın. Tam çekmez.
Ya hepsi öyle.
Hayır, çok olanı yap ki hepsini çeksin.
Hepsi öyle bak.
Bunlar er, erimiş bunlar.
Bence bizi kazıkladılar.
Neyse tamam. <laughs> Kazıkladılar mı? Okey. Nereye yapacağım?
Bence buraya yapıştırayım. Buraya yapıştırayım.
Hayır hayır olmaz.
Oraya yapıştırayım.
Gözükür, çok gözükür burası.
Tamam olsun, ne güzel.
Hayır ya. İstemiyorum oraya.
İşte olsun.
Hayır burası olmaz. Şurama falan yap.
Hayır.
Burama yap.
Orası hayır.
Hayır buramı istemiyorum. Nasıl yapacağını biliyor musun bu arada?
Buraya yapıştır. Evet. Galiba.
Alttan mı üste çekecek, üstten mi alt? Bilmiyor musun?
Ben de bilmiyorum.
Nereden çekecek?
Şansına ne gelirse.
Alttan mı çekecek, üstten mi?
Fark etmez ya. En fazla canın yanar.
<laughs>
Tamam şurama yap şöyle o zaman. Onu daha ayıramıyorum bile. Sen beni çekemezsin ki.
Hayır. Ben yapacağım dediysen.
Tamam lan burama yap hadi.
Tamam. Tamam.
Hadi Yiğit, Yiğit nereden geldi aklına bilmiyorum.
Ağda yok ki içinde bunun doğru düzgün.
Doğru olanı mı çektim?
Evet.
Bak şurama tam yapıştıracaksın, tamam mı?
<laughs> Çek.
İyice yapıştır. Ay çok acır ya.
Elini çek, elini çek.
Altını çekeyim bir dakika. Altın kolyemi de çıkarayım da arkadaşlar. Bu TikToker'lar da çok para kazanıyor ya. Altın kolyeden.
Saçım gitti ya, boş ver.
Yapıştır tam buraya. Ya bu çekemez ki.
Bence alttan üste. Evet, tüyler bu.
Çekemezsin dur.
Evet, evet. Ben çekerim.
Çekemezsin ki sen. Çekemezsin. Dur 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 dur, ne yapıyorsun? Manyak mısın, hemen yapıyorsun lan?
Hayır, tutacağım.
Ben daha psikolojik hazırlanmadım, dur.
<laughs>
Dur. Bak ama çekemezsin. Çok kötü olur.
Tutacağım.
Ne olursun gel, gel vazgeçelim. Gel bitirelim bu videoyu.
Hayır, saçımı kesmeseydin.
Dur!
Ay, çekmeyeceğim, tutacağım, tutacağım.
Dur say. Çok korktum. Çok korktum. Dur.
Üç, iki, bir diye sayacağım.
Dur. Dur acıyor acıyor. Vallahi çok acır. Çenem patlar bak lütfen.
Buradan çekeyim o zaman.
Hayır.
Buraya çekeyim.
Alt, alttan ay çok acıdı. Ben vazgeçtim ya.
Hayır.
Hayır gerçekten tamam. Ben korkuyorum. Yenildim ben.
Hayır, hayır, hayır. Buradan çekeyim ki daha az acısın.
Alttan üst, alttan üste çek. Alttan üste çek.
O zaman çenene vururum.
Dur yavaş. Ay çok acıdı. Şu an bile acıdı. Çok acıdı. Dur.
Üç, iki, bir.
Aaaa!
İğrenç.
Bakın.
Çekemedi de ya.
Çektim. Tek de çektim. Iy iğrenç.
Aa!
Iy midem bulandı.
Oğlum çok acıdı lan gerçekten. <laughs> Şunu sürsene.
Kendi sür.
Aa! Oğlum bana niye hep şey kötü şeyler çıkıyor ya? Ah!
İyi.
Nasıl acıyormuş lan harbiden? Şey...
Bana da versene.
Görüyorsunuz arkadaşlar nelere katlanıyoruz vallahi var ya. Neye veriyorsun? Yüzüne mi süreceksin?
Şurama yapıştırdım.
Bir de ben siliyorum. Ah nasıl acıdı ya.
<laughs>
Neyse sıra sende. Şimdi göreceğiz bakalım. Bekle. Ve arkadaşlar benim de cezamı çektikten sonra <laughs> şu an e, sıra Günce'de arkadaşlar. Günce'de bakalım ödül mü çıkacak, ceza mı çıkacak, en kazığı ne çıkacak? Umarım onu seçersin.
Demin sen yakından seçtiğin kötü bir şey çıktı. Ben de uzaktan seçeceğim.
Hadi lan.
Kaldıramadım. Yo!
Ya.
yüz T L kazanıyorum.
Tamam git çalış kazan o zaman. Bana ne? Cezayı veririm.
Ver paramı, paramı ver. Paramı ver.
Yok ki yüz lira.
Bana ne paranı ver.
Ya bu niye nasıl? Bunu kim yazdı ya? Bu ceza mı? Gayret bir şey ya.
Bence büyük bir ceza.
Al bunu vereyim. İnşallah verir.
Ver ver.
<laughs> Hadi.
Daha pahalı. Bunu alayım yeter.
Şansa bak. Başka bir tane daha ödüllü varsa ondan rahatım ben o zaman.
Yo ne biliyorsun?
O konuda.
Bana çıkacak belki.
Saçların hala dolaşıyor burada yalnız.
Ne yapayım? Bu çok kötü kesmişsin. Şuna bak ya.
Öp elimi. Öp ney?
Paramı ver, paramı ver. Bana çıktı.
Bedava yüz lira alıyorsun. Elimi öp.
Evet, paramı, paramı ver.
Bayramlık.
Paramı ne bayram mı? Ne, ne Ramazanı?
Ramazan, Ramazan, Kurban Bayramı, Ramazan.
<laughs>
<laughs> Kurban Bayramı, kurban.
Paramı ver. Bozukluklardan verme.
yüz lira vereceğim sonuç olarak. Bir bir verebilirim.
Bozukluklardan ver.
Bir bir verebilirim.
Ver tamam, bir bir biliyorsan ver.
Al bir.
Bir.
Bir buçuk. Neyse tamam. Normalden veriyorum.
Bu hala kolum gözü.
Yok ya aga, yüz liram yok ya.
Oo. <laughs> Ne ya? Bu yüz lira mı? Bir tane daha sıfır ekle şuraya, yüz lira olsun. Ver daha ver.
Fotoğraf çekil onunla. Verirken şöyle. <laughs> Kamera fotoğrafı. Yavaş yavaş yırtacaksın lan. yirmi otuz. Yok ki param yok.
Ver var orada daha para var. Tamam.
Ya oğlum bana her türlü ben kaybediyorum.
seksen, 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 yüz.
Bu nasıl iş lan?
Tamam yeter artık. Tamam, bunları ben alıyorum.
Tamam videodan sonra geri alırım ben onları.
Şöyle.
Tamam geri koy şurada dursun da ortaya fazla yere kayma. Tamam orada dursun. E tamam da bu nasıl ceza lan? Hayret bir şey ya.
Aga be.
Son iki tane kaldı, çok gerildim. Sıra bende arkadaşlar.
yüz elli, yüz elli. Belki iyi bir şey çıkar ama yüz elli, yüz elli.
Bakalım. Umarım güzel olan bana çıkar. Bir tanesinde güzel bir şey yok muydu ya? Böyle hatırlıyorum. Neyse hayırlısı olsun.
Acık.
Sıra bende, seçiyorum. Bunu seçmeyeceğim lan.
Basınca kalkmıyor böyle.
Dın dın.
Ne çıktı, ne çıktı?
Dın dın.
<laughs>
<laughs> Çiğ yumurta içmek arkadaşlar. Ya ne kadar zor, ne kadar kazık görev varsa hepsini buldum.
Çok güzel.
Şimdi çiğ yumurta içeceğim.
Favorim.
Onu öyle içmeyeceğim herhalde. Ağzıma dikmeyeceğim. Bardağa koyayım. Ay şöyle.
<laughs>
Fincan al.
Fincanla mı içeyim?
Onu direkt ye böyle.
Oğlum bunun içinde ne var? Böcek möcek var lan. Bu ne?
Bakayım. Bu ne lan?
Fincanların kirliliğini de gösteriyoruz burada.
O bence şey biblo tarzı bir bardakta ama.
Ay, çok midem bulanır.
Ha, ağzına kırayım mı?
Bir şey diyeyim mi? Kusarsam.
Ha.
Bir şey diyeyim, yutmak zorunda mıyım? İç diyor sadece.
İçeceksin işte. Ben
Ya ooo! Ay çok, ben niye koyduk böyle bir şey ya?
kusarsan bu tarafa doğru kus. Bu tarafa değil, bu tarafa doğru kus.
Bu bozuk bu.
Güzel bozuk ya. Iy, iğrenç. Iy, bir de ben biliyorum.
Vallahi kusarım.
Tek tek tek.
Bunu değiş ya bunu değiştiremiyoruz mu ya? Ha? Ne olur değiştirelim. Ay çok midem bulandı gerçekten. Ay iğrenç ya. Ay ben gidiyorum. Koca eşek kadar yumurta bu da, baksana şuna ya.
Hayır, fincan küçük, o yüzden öyle duruyor.
Ya bir şey diyeceğim, ben bunu yapmak zorunda değilim ki arkadaş.
Yapmak zorundasın. yüz liraya alırım. Diyorum sana.
Anne içilmez bu.
İçilir burnunu tıka şöyle hop diye gider.
Kusarım kusarım.
Kus.
Kus sonra kus.
Niye kusuyorum?
Al bu
<laughs> Yeter ki çekeyim değil mi?
Oğlum zararlı bir şey olsa ben sana içirmem, zararı yok.
Sesin güzel. İç.
Ee, dur. Çok dur. Hakkınızı helal edin gençler. Ben gidiyorum. Dur dur gülme dur, üstüne kusar tükürürüm bak, balgam atarım şöyle.
<laughs> İyi, bu tarafa kus.
Ay. Ay iğrenç. Ay. Arkadaşlar.
Benim de midem bulandı.
Ay kusayım mı?
Aa.
Bir kessene kanka, midem bulandı benim. Ne? Ya oynamayacağım ya. Ha, sonuncu sende mi?
Yo.
Aa, sonuncu sende.
Para ödülü çıksın yine. Hadi bakalım.
Sonuncu sende. Arkadaşlar yumurta iğrenç bu arada. Oğlum parayı sen aldın. Bir, bir şunu kesildi.
Saçımı kestirdim. Saçımı kestirdim.
Bir şu kesildi şu.
Şu dediği var ya, bundan on kilo falan.
Aa bir şey diyeyim mi? Bundan çok güzel TikTok videosu çekilir ha. Bunu saçı sakın atmayın, tamam mı? Sakın atmayın bu saçı. Atma sakın.
Kaç senede uzuyor desene.
Tamam.
Ben bunun için on ayımı verdim.
Yarına yarına video çek.
on.
Tamam tamam neyse. <coughs> Arkadaşlar benim cezamdan sonra Günce artık son bakalım cezası ne çıkacak. Hazırız. Dın dın. Dın dın. İlk ben bakayım mı?
Hazırım.
İlk ben bakayım.
Hayır git.
Sevilen ceza.
Aha! Aha!
Aa.
İstenilen cezayı yaptırma. Şimdi o zaman sana istediğimi yaptırıyorum.
İyi, A da falan yaptıracaksın değil mi?
Ağda falan yaptırmam. Dur, ne yapabilirim düşünüyorum. En çok neden nefret ediyorsun?
Sen de.
Çok komik. Ne yapabiliriz? Ha, sen neden korkuyorsun en çok?
Ne?
Hamster'dan.
Hayır ya.
Hamster'ı alacağım.
Hayır.
Hayır.
Hamsterlı bir şey istemiyorum.
Hamster'ı alacağım.
Hamster'ı görmek istemiyorum.
Kafana koyacağım. on saniye duracak.
Hayır.
on saniye.
Hayır.
Ben beni ilgilendirmez.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ben yumurtayı içtim.
Hayır. Hayır.
Ben yumurtayı içtim.
Sen beni beni ilgili
Beni hiç ilgilendirmez arkadaşlar.
Hayır ya.
Şimdi, şimdi hamster alıyoruz.
Ya hayır.
Günce fare değil o hamster.
Fare. Fare.
Pablo'mla düzgün konuş.
Onun ismi Ajdar bir kere.
Alacağım ve kafasının üstüne koyacağım arkadaşlar.
Hayır ya, kafama koyma, elime falan koy.
<clears throat> Hayır.
İstemiyorum kafama koymanı ya. Saçımı kesti zaten.
İlgilendirmez.
Hayır.
on saniye kafasına duracak.
Kafama gelmeni istemiyorum.
Gel Pablo'cum buraya. Gel de bir. Bak sakın hayvanı aşağı aşağı atma, ölür ha. Sakın on saniye dursun kafanda.
Oha değil. Bu kafamı çeviririm.
Gel bebeğim. Gel canım, gel gel gel.
İyi. Çıkar onu, ondan sonra koy gerçekten.
Şimdi arkadaşlar hamster'ı kafana koyacağım. Tamam, sakin.
Hayır hayır, çıkar şurada.
on saniye duracak.
Görmem lazım, istemiyorum.
Tamam, on saniye duracak. Gel bebeğim. Pablo'cum gel.
Ya hayvanı çık.
Gel kıçın. Pişt.
Ay.
Gel. Gel gel gel.
<laughs> Kafama ya beş saniye olsun.
Hayır, on saniye.
beş saniye olsun.
on saniye duracak.
Ya hayır.
on saniye dur. Dur. Gel, gel tamam. Gel. Gel, on saniye duracak. Bak ısırır beynini yer. Tamam, tutacağım ben, tutacağım. Tutacağım.
Hayır.
Hayvanın beynine kan gitti. Gelsene şuraya.
Hayır istemiyorum.
on saniye.
Hayır hayır.
on saniye. Vallahi on saniye gel. Gel tamam gel ya, manyak mısın?
Hayır hayır hayır.
Allah Allah. Lan gelsene, on saniye duracak. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Tamam tamam, bağırma bağırma, tamam. Tamam. Tamam saçını. <laughs>
Ay şuna!
Dur dur. Geç canım, geç. Hayvan daha çok korktu senden. <laughs> Öpücük ver bir de. Öpücük ver.
Ya bak, hayvana vurmak istemiyorum.
Tamam geç geç bebeğim, geç yerine hadi.
Iy.
<laughs> Nasıl, neler hissettin ha?
İğrenç. İğrenç.
Gir, gir yuvana, gir yuvana. Gir yuvana, tamam.
Hayvanın üstüne niye bastırıyorsun?
Girsin olsun diye. İyi, tamam. <laughs>
Iy, iğrenç ya.
Saçını tutuyor böyle, ayırıyor böyle, pişmaniye gibi oldu saçı zaten direkt. Şunu da koyalım. Ondan sonra bitti.
İğrenç.
Bitti. Neler hissediyorsun?
İğrenç.
<laughs> Ben daha çok ceza yaptım. Baksana şu böğrüm böğrüm. Arkadaşlar Günce'nin olduğu sadece saçını kestik.
Hamster vardı.
Hamster'ı kafasına koyduk. Üstüne yüz lira para verdim.
Iy.
Ne güzel iş. yüz lira da param gitti yani. Daha ben sana ne yapayım?
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer Günce ile cezalı oyunlarının devam etmesini istiyorsanız video yirmi bin like gelirse video serimiz devam edecek. Ee, sizler de nasıl cezalar olsun yorum kısmına yazabilirsiniz.
Lütfen hafifletici cezalar olsun.
Mümkün olan en zor cezaları yazın ki e, bundan sonraki serimizde devam etsin.
Hayır.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yoruma da cezalarınızı bekliyorum. Şuraya getir elini. Şuradan da kanala abone olursanız arkadaşlar çok seviniriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.